Seni öldürseydi.
Selim bak, ben buradayım, karşındayım, iyiyim. Çok üzgünüm. Keşke bunların hiçbiri olmasaydı.
Ama oldu. Oldu ve ben bunların hiçbirini değiştiremiyorum. Değiştiremeyeceğim de.
Tamam da bu senin suçun değil.
Cennet bak. Eğer şikayet etmek istersen, yani annemi şikayet etmek istersen ben senin yanındayım, tamam? Kim olursa olsun, annem dahi olsa cezasını çekmek zorunda böyle bir şey.
Sen hep böyleydin. İyi kalpli ve sevgi dolu.
Beni daha önceden tanıyormuş gibi konuşuyorsun.
Hani sen bana demiştin ya, senin masalının kahramanı olmak istiyorum diye. Belki de biz eskiden bir masalın iki kahramanıydık. Ayrı düştük, unuttuk birbirimizi. Sen hep bana diyorsun ya, ben senin yanında kendimi daha rahat, daha mutlu hissediyorum diye. Benim için de öyle. Sanki seni eskiden beri tanıyor gibiyim. Sen benim eksik tarafımı tamamlıyorsun.
Cennet.
Bu masal hiç bitmeyecek. Ben seni asla yalnız bırakmayacağım.
Ben de senden hiçbir zaman ayrılmayacağım. Asla, ne olursa olsun.